Nöronlarda kalktığında kendine geldiğinde nasıl fizyolojik tepki Yani şu oldu.
Neredeyim ben?
Kendisinin davranışına biraz destek verebilirsiniz.
Neredeyim ben?
Eğer olmazsa ne ala?
<laughs> Dur dur. Dur konuşmayı iyi planlayalım bir. Ah Yaşar iyi misin?
Tam görebilir miyiz?
Yarışıyorduk en son. <laughs> Ah, scare. <laughs> Khontkar gibi konuşuyor.
Ucuz atlattınız.
Serumu kontrol edeyim.
Allah belanızı vermesin sizin. Mına koduklarım.
Alo. Hastanedeyiz abi, kaza yaptı.
Tamam. Kalp nabız satürasyonu normale dönmüş. Septik şok yaşamış. Birazdan kendine geliyor. Uyarıcıya gerek yok. Çok fazla ilaçla müdahale ettik. Bunu kaldıramayabilir aynen. İnterhareket kalsın. Aynen bu şekilde. Cenk Bey, eğer isterlerse ikişer ikişer alabiliriz sanırım.
Kendine geldi mi?
Aha, neredeyse gelmek üzere. Nabızı değerleri çok normale dönüyor. Igor Bey, beni duyabiliyor musunuz?
İki kişi alabiliriz içeri istersen. İki olsun ya.
Ya ben güleceğim ya.
Nabızda satürasyonu, kan değerleri normale döndü. Septik şok yaşadı. Anlık bayılma. Birazdan kendine gelir. Anestezinin etkisi de var tabii. Biraz bekleyin.
Anestezi de var diyorum.
Yani nasıl bir ameliyat anlatamam size.
Çok
Yani kişinin kolu parçalı kırık, hafif platinim ve çivilerle desteklendi. O biraz kalacak.
Aha.
Alnında şu an için 8 santimlik bir ufak dikiş yarası var. Pensle attık.
Ana baksana şuna.
O yara izi kalıcı olabilir. Bakacağız iyileşim şeyine göre. Yani beslenmesi, dengesi, ilaçlara göre, kullanımına göre.
Estetik meestetikle
O yanık değil mi şu an?
Yok değil.
Olmuyor mu estetik falan?
Şey diyeceğim zaten maymun adam, bunu kapatalım ya.
Olabilir ama işte İşte bakacağız tedavi sürecine bağlı olarak.
Amına kodum Yaşar'ı.
Çünkü şöyle, asıl olan bizim estetik değil, iç organlarda problem olması. Çünkü beyinde şu an hasar olduğu için önemli olan şu an fizyolojik tepkileri nasıl olacak? Reaksiyon nasıl olacak ona bakacağız.
Bu şimdi beyindeki hasar davranışlara etki edebilir diyorsunuz öyle mi?
Evet.
Chat'e bakmıyorum ben.
Duyabiliyor musunuz?
Aha uyandı galiba.
Igor Bey. Tamam, zorlamayın kendinizi.
Lan Igor.
Hastanedesiniz şu an. Yoğun bir ameliyattan çıktınız.
Efendim.
Ne?
Rüya görüyor olabilir mi ya? Rüya görüyor galiba.
Ne oluyor lan?
Igor Bey, isminizi soy isminizi net bir şekilde söyler misiniz?
Igor Kliçko.
Anladım. En son hatırladığınız şey nedir Igor Bey?
Lan.
Nasıl ya?
Araba yarışı
Beni göremezsiniz şu an, imkanı yok. Ben acayip gizliyim.
Anladım. Hafıza kaybı yok. Ama benim tanıdığım Igor Bey böyle görünüyor.
Ben kimim?
Yaşar.
Evet kardeşim.
Hepsi ben kimim?
Ares.
Tamam ya.
Igor Bey'i tanıyorsun herhalde.
Doktor Bey, harbi bir beyinde bir sıkıntı var. Ciddi sıkıntı var bunda.
Evet tanıyorum seni.
Kal mı? Doktor bey.
Fizyolojik yani kaldırmadık ama konuşması ben de böyle değildi hatırlıyorum ya.
Ne var ki konuşmamda?
Ben seni bana kal dedi ama.
Ya bir şey diyeceğim. Biz abimi bir ara diksiyon dersi aldırmıştık ama hiç anlamamıştı.
Ya böyle şeyler olabiliyor ama çok nadir.
Oradan kalan hatıralar.
Evet.
Hani Tövbe estağfurullah ya.
Nasıl yani?
Hani oradan böyle öğrenmedi sandığımız şeyleri öğrenmiş olabilir mi o derslerde ya?
Ah, lanet canım çok acıyor.
Acaba daha önceden biliyordu sizin bilginiz mi yoktu?
Canım çok acıyor falan diyor.
Cenk Bey, kişinin diksiyonu ve konuşması %70 değişmiş.
Ya hiç bilmiyorum bugüne kadar hiç böyle konuştuğuna şahit olamadım.
Amına koyayım.
Nasıl yani?
Bildiğiniz.
Igor Bey nasılsınız?
Ben de.
Çık hadi çık.
Cenk Bey, iyiyim, siz nasılsınız?
Oğlum adam diksiyonla küfrediyor lan.
Aa, iyi hissediyor musunuz?
Igor?
Koyayım mı?
Igor?
Herhangi bir problem yok değil mi?
Efendim,
Nasılsın?
İyiyim Nick, sen?
Amına koyayım mı dedi?
Nick mi?
Ne?
Ne?
Nick falan diyor. Ne oldu sana ya?
Charles şöyle yapalım.
Ne oluyor ya?
Bir dakika. Doktor Bey yanlış anlamazsanız.
Müşahede altına alacağız. Tabii
Bir sıkıntı yoksa abimle bizi baş başa bırakır mısınız? Hani biraz jargona gireceğim hatırlamazsınız.
Çok yormayın olur mu? Çünkü anlık bayılma yaşayabilir. Bir de arkadaşlar üçer üçer gelirseniz çok daha çok kalabalık, adım atacak yer kalmıyor.
Evet, yani.
Tamam çıkalım dışarı arkadaşlar.
Biz zaten yakında taburcu ederiz.
Önünü açayım ben.
Ciddi bir durum yoksa, merak etmeyin.
Çok yormayın rica ediyorum, olur mu?
Tamam. Abi beni duyabiliyor musun?
Efendim Yaşar.
Abi 3 tane çıtır yazdı. Akşama pompa var.
Sıkıntı yok, buluşabiliriz.
Igor kalk, amcık sikeceğiz akşam çabuk.
O ne demek ya?
Nasıl ya?
Igor?
Ağzınızı toplayın dostum.
Ne?
Dostum mu?
Evet.
Wow.
Beyefendi acı çekiyor musunuz?
Birazcık canım acıyor.
Tamam.
Neden böyle oldu bu Igor?
Bu acı vücudunuzun hangi kısmında acaba?
Böyle vücudumun üst kısımları.
Tamam. Serumda morfin var mıydı?
Yok. Lokal anestezi.
Bir şey soracağım. Sadece diksiyonum yoksa genel kültürü falan da değişti.
Serum var. Berra,
La bir dur,
Sakin ol, sakin ol.
Öyle girmeyin sakin.
Hafif bir ağrı kesici yapalım. Sonra taburcu edebiliriz gibi duruyor.
Bir şey soracağım.
Bir müsaade edin de bana.
Doktor bey.
Hı.
Bu davranış falan diyoruz ya. Hani belki sadece diksiyon değişmiştir böyle kafasındaki düşünsel yapısında bir değişmiş olmuş olabilir mi?
Evet. Arkadaşlar bu dönemde, bu süreçte 24 saat çok önemli. Anlık bayılma yaşayabilir, geçici hafıza kaybı olabilir.
Charles ne oldu şu an ya?
Kalıcı olabilir.
Aynı her şey olabilir. Sizin gözetiminiz altında tutacak. İnsan kendi kendisinin doktorudur. Eğer bir problem olduğunda hastaneye getirmekten çekinmeyin. Gözleyeceğiz, bakacağız. Olmadı ilaç tedavisi. Eğer durum Kendisini engelleyici ve herhangi bir şekilde önleyici olumsuz mağduriyet yaşatırsa tekrardan bir müdahalede bulunacağız.
Burnundan veya kulağından saydam bir sıvı gelirse ya da kulağından kan gelirse çok acil şekilde ne yapıyorsunuz?
Saydam sıvı derken nasıl yani?
Nasıl bir sıvıdan bahsediyoruz?
Beyin sıvısından bahsediyoruz.
Nick.
Abi korudur ya.
Ne oldu ya Igor'a?
Sıvı akacak kadar.
Ne kazası bu?
Trafik kazası da Igor. Ben Nick. Nike lan ben Nike.
Efendim Nike.
Nick diyor adam bana şaka gibi.
Nick diyor ya.
Nick bile değil Nick. Hani böyle aksanlı söylüyor.
Evet.
Berra hoş geldin kanka.
Kanka dedi. Kanka dedi. Ganks demedi.
Hayır Igor yanlış söylüyorsun.
Ağrı kesici.
Kanks demen lazım Igor.
Gökhan.
Gökhan şunu kulağına kelebeğim diye
Tamam. Hemşire hanım, serum ve şeyi toplayın. Bir de bir ricam olacak.
Çok gerizekalı.
Rica ediyorum kendisine araba kullandırtmayın. Aksi hızlı davranışlarına çekinin. Zıplamasın, koşmasın en azından belli bir süre. Hele kafaya darbe aldığı anda
Sürdürmeyiz tamam.
Charles düzelme ihtimali var mı?
Tekrar aynı şeyini yükseltin. Var. Bu olabilir ancak dediğim gibi zor görülen bir durum. Düzelme ihtimali var. Gözetim altında tutacağız. En azından bu 24 saat çok önemli.
Bir format lazım Igor'a Igor.
Bakalım. Aksi fizyolojik bir tepki verecek mi?
Kıyafetlerini 369'a getirir misiniz? Sağ olun, sağ olun.
Aa, yanımdaki arkadaşa ne oldu?
Kendisi gayet iyi durumda. Taburcu ettik kendisini.
O taburcu oldu gitti Igor.
Oo, çok kötüydü.
Siz kendinizi düşünün Igor.
Yanımdaki arkadaş mı dedi oğlum?
Evet öyle dedi.
İki gözünüzü net Net görüyorsunuz değil mi?
Sövmedi ya.
Evet, evet.
Herhangi bir problem yok. Etrafınızdaki tanıyorsunuz.
Evet, evet.
Tamam.
Abi peki hafızası yerindeyse Zafer Çığlığı'nı hatırlıyor musun?
Aa.
Lan onu bile yapamıyor.
Aa.
Bunu yapabilir misin Igor?
Hadi Igor hadi. Kalkarsın. Kalktın.
Tamam, çok zorlamayın. Sakin.
Tamam üzerine gitmememiz gerekiyor arkadaşlar.
Heyecanlandırmayın, şey yapmayın.
Bu dönemde destek olacaksınız kendisine.
Şöyle şöyle geçeyim.
Ki gayet ciddi bir hasar aldığı için bunun geçici mi kalıcı mı olduğundan
Yaşar, acıyor, Yaşar, acıyor.
Şöyle geçeyim şöyle şöyle.
emin olamıyoruz.
İyi, aman dikkat et.
Dokunmuyorum sana.
Bir şey daha rica edeceğim. Şimdi kafa görüyorsunuz hepiniz alnında. 8 santimlik ufak bir dikiş yarası var.
Evet.
İki tane de pens giriş çıkışı var.
Ufak değil gibi ama.
Yani yapacak bir şey yok.
Pens.
Normalde ufak alnında gözüktüğü için büyük bir şekilde gözüküyor. Onu aldırmaya tekrar getireceksiniz. Orada tekrar kontrole gelmiş olurum. Arkadaşlar iz kalabilir. Ona yapabileceğimiz bir şey yok. Önemli olan şu an sağlık durumu.
Ya arkadaşlar yara 8 santim, iz 5 santim.
Estetik daha sonra.
Arkadaşlar.
Kendisi kendine geldiğinde estetik talep ederse estetik yapabiliriz.
Yara 8 santim, iz 5 santim.
Problem yok.
Alo.
Igor Bey kendinizi hissediyor musunuz?
Estetikle çözülebilecek bir şey yani.
Yani Gibi gibi.
Yani biraz biraz.
Biraz biraz.
Yaşar adam canıyla boğazlaşıyor zaten ya. Çık şu yataktan.
Bir kalksana Yaşar.
La dokunmuyorum adama al.
Tamamdır. Şöyle kıyafetlerini giydirip taburcu edelim.
Adam niye sexting yapar gibi konuşuyor?
Tamam. Hemşire hanım.
Çıkalım giyinsin biz çıkalım hadi.
Igor Bey'in
Evet, lütfen.
Biz çıkalım
koluna girin yavaş bir şekilde kaldırın Igor Bey'i.
Hadi çıkalım, hadi.
Kaldıralım mı?
Cenk bir gelsene.
Hemşire hanım'a destek olsun şöyle.
Tabii.
Ben bir şey test etmem lazım ya.
Çok acele etmeyin.
Lanet olsun, bu kıyafetler ne?
Nasıl ya?
Bu adamda ciddi sıkıntı var şu an.
Adam-
Çok fazla elit konuşuyor şu an.
Ya diksiyon hocamız gibi konuşuyor.
Ökeş! Kardeş!
Öküş hatırlamıyor musun? Ne yaptın kardeş?
Amına koyduğumun bahsediyorsun.
Kardeş ne yaptın kardeş? Adına?
Kim?
O bir salak oğlu salak vardı.
Selamünaleyküm.
En azından tavırları hala aynı.
Aleykümselam, hoş geldin.
Tamam, sıkıntı yok.
Evet evet evet.
Kick bass.
Şey yap Yaşar. Yaşar. Yazan böyle. O yok mu?
Yaşar!
Yaşar.
Çağır.
Selamlar Ferit, hoş geldin.
Aleykümselam.
Selamlar mı?
Nasıl oldun?
İyi diyelim.
Bir şey söyleyeyim mi? Bu hali daha iyi gibi sanki.
Kick bass.
Hemşire hanım koluna girin yavaş bir şekilde. Igor Bey başınızı çok sarsmadan boynu çıkarken alırız. Acele etmeyin.
O ne lan? Ne? Ne? Believe that dedi ne?
Gosh.
Ananı.
Kurt.
Bleed et mi?
Ah.
Kick bass. Ah, lanet olsun, beni yardım ederseniz bir... Ama ben idareten bir kıyafet yok mu? Ben bu kıyafeti giyemem.
Şöyle yapalım. Arkadaşlarım size eşlik etsin şeye kadar, kıyafet dükkanına kadar orada yeni bir üst baş alırsınız, olur mu?
Ya ben alırız ya, ayağa kalktım ben onu götürürüm
Zaten hepsi yanınızda.
Tamam ben bırakırım onu. Ayağa kalkabilecek gibi olsun yeter.
Hallederiz hallederiz.
Yardımcı olun.
Siz hemşire hanım istediğinizde destek, şöyle destek alın hemşire hanımdan. Ya da istiyorsanız Yaşar destek yersin. Yaşar yanındasınız.
Oğlum adamı iyileştirin diye ameliyata sokmadınız mı?
Ha, dur ben kaldırayım.
Niye baştan yarattınız?
Tamamdır. Çok geçmiş olsun delikanlı.
Yavaş, acele etmeyin.
Yavaşça mı kalkayım?
Yavaşça kolunu tutuyorum.
Carl, Yaşar yardımcı olur musunuz?
Karl kim amına?
Alırım alırım.
Arkadaşlar bir fısıldasak mı acaba? Eyvallah.
Ari.
Dur şimdi.
İyi misin? Yürüyebilecek gibi misin?
Tamam.
Adam bana Carl diyor lan.
Beyefendi
Oğlum Karl kim amına koyayım?
Carl kim lan?
Benim ismim.
Carl.
Birinci ismim Carl.
Abi.
Ah, siktir lan oğlum.
Igor?
Hemşire
CJ.
İyi misin? Igor?
Nasıl tank gibi yürüyor.
Arkadaşlar çok kafasının üstüne gitmeyin.
Yaşar, en yakını sensin herhalde. En yakını sizsiniz.
Evet kardeşim.
Ben teker teker söyledim ne yapmanız gerektiğini. Sadece bir kontrole gideceksiniz bugün için, tamam Okey.
Evet ben hepsini anladım, hepsini anladım.
Dikkat edin. Geçmiş olsun tekrar.
Kontrol ne zaman geliyoruz?
Teşekkür ederim.
Bir saat sonra bir tekrar uğrarsınız.
Teşekkür mü edersin?
Tamam bir kendine gelsin bir daha gel.
Evet, teşekkür ediyorum.
Teşekkür falan ediyor ya.
Rica ederim Igor Bey, kendinize iyi bakın. Yormayın kendinizi.
Gel bakalım.
Carl yardım et.
Karl mı?
Ay,
Bu arada biraz önce burada Karl kim sorusu soruldu.
Kim lan harbiden?
CJ değil mi oğlum?
Lan.
CJ.
Efendim.
Sana demiyor mu?
Karl diyor. Dur şimdi sorgulamıyorum.
Götürür müsünüz dostum?
Tamam gel.
Gel gel.
Okey.
Lan ne dostum kardeşim lan.
Sana demedim Yaşarım.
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 Ah be ustam.
İçeride dokundunuz mu adama?
Oğlum bu
Ah be Yaşar.
Geri yükleme noktası oluşturuldu mu?
Devrem.
Oluşmuştur yani.
Kick ass.
Ameliyattan önce yedekleseydiniz keşke
Oğlum bu adam
Evet. Bir USB alsaydık hafızayı.
Adam.
Beyefendi oluyor bir rapçi oluyor amına koyayım.
Koş.
Koş.
Gitti dağ gibi adam ananı sikeyim.
Bir ileri bir iki geri. Yani çok güzel yürüyoruz şu an.
Daha gibi adam gitti.
Biraz yardımcı adama
Lan normal adam ameliyattan çıktı lan.
Biz de ameliyattan çıktık.
Yapar bu arada. Yani bu şekilde Igor epilasyona da gelir.
Anesteziydi adam.
Biz kendimiz için söyledik onu ya.
Arkadaşlar aklıma bir şey geldi.
Ha.
İster misiniz bu?
Yok yapamıyorum ya.
Gel sana VIP
Yapamam. Hayır,
Sana.
Bir dakika arkadaşlar, bir saniye, çok merak ettiğim bir soru var.
Aynen.
Igor, bir soyadını söyler
Efendim Ferit.
Getir, getir.
misin?
Klitschko.
Ne?
Çok iyi anlaşıldı.
Abi bir hukuk der misin?
Hukuk.
Allah Allah.
Maytap mı geçiyorsunuz oğlum?
Bir şey söyleyeyim.
Hadi.
Hayır.
Geçiyorsunuz mu?
Igor ismini söyler misin?
Değişiklik olsun dedik hani.
Efendim
Bu adama benim kanım çok ısındı şu an.
Berra mı? Barra ben.
Piçtir o hamsi. Piç piç.
Böyle için mi geldiniz?
Hadi şu
Evet.
Tamam.
kıyafetçiye gidelim artık.
Hadi gel, gel.
Atla bakalım abi, Nero'muzu hatırlıyor musun? Bin Nero'ya bakalım. Sana VIP yolculuk çektirelim gel.
Clara beni alsana.
Nereye bilmiyorum.
Buna ne oldu?
Gel.
Nereye bilmesem kaza falan yaparsınız şimdi. Güvenli güvenli gidelim buradan.
Sen boş konuşma da.
Belki tekrar düzelir bir daha kaza yapınca.
Kaza yaparsak ölürüm bak Kordi, amına koyarım seni.
O da bir opsiyon. Atla bakalım.
Vuralım mı kafasını?
Igor hastaneden çıktı. Sonundayım.
Hadi görüşürüz.
Yaşarım. Şu kıyafetçiye gidelim.
Abim. Gidiyoruz gidiyoruz dur.
Kaza ihtimali karşı.
Yavaş sür, yavaş sür.
Şöyle sarsmadan gidelim.
Sarsmadan gidelim.
Kordi sıçarım ağzına bak, kaza yapma.
Abi benimle nasıl tanıştığını hatırlıyor musun?
Evet.
Nasıl?
Camide seni evlatlık edinmiştik.
Tamam, en azından bu yalan değilmiş, öğrenmiş oldum.
Aga.
Yardımcı olur musun?
Tamam gel. Kolu alçıda dikkat edin.
Tamam.
Ne giyecek çok merak ediyorum şu an ben.
Ben de.
<laughs> Herkes onu bekliyor.
Bir şey soracağım. Parfümü yanında mıydı?
Parfüm şu an yanımızda yok ya.
Koklatsak kendine gelir mi acaba?
Mahallede bir deneriz. İlla vardır.
Böyle smoking gibi bir şey giyeyim mi?
Evet, yine özürlü gibi yürüyoruz.
Ben şu kasiyerle konuşayım, sana istediğin kıyafetleri getirsin, sen otur.
Bir parayı da sen öder misin Yaşar?
Ayıp ediyorsun. Sen geç.
Allah Allah.
Hatta bir şey değil mi? Sen burada kıyafet seçerken biz bir çıkalım istersen.
Ha, olur, çıkalım.
Olur olur.
Olur olur.
Kasiyer hanım şunu da şu kartı uzatayım ben direkt abimden geçersiniz.
İş adamı gibi yapacağım. Durun, çok elit giyinmemiz lazım.
Kanka gel.
<clears throat> Teşekkürler Yaşar.
Buradan ne alırsa geçersiniz. Hadi biz bekliyoruz. Abi de duydunuz abime bir yardımcı olursanız sevinirim. Teşekkürler.
Merhabalar.
Dur şimdi ne giyelim? Hızlı abi, çok elit bir şey giymemiz lazım. Smoking gibi bir şey yok mu ya?
Hiç bahaneniz yok bu konu için.
Şu an böyle elim kolum Bak dua et, şu an elim kolum tutmuyor.
Yemek yiyordum. Ya.
Amına koydum çocuğu. Bıçaklarım seni bak burada.
Kes sesinizi ya. Hiç haklı hiçbir yanınız yok şu an.
Senin çok mu var?
Bunlar neye kavga ediyor yine?
Bak.
Hey hey çocuklar, ağır olun.
Oğlum tamam lan. Şşş.
Oğlum bunlar ne yapıyor lan?
Şşş.
Hey hey çocuklar.
İnanmak istemiyorum.
Ya bu ne ya?
Salak velet ya.
<laughs> Tişört yok mu baba? Bir güzel bir gömlek yok.
Gel gel sen gel.
Amına kodum aptalları ya.
<laughs> DJ öldü herhalde, ağlıyor değil mi? <laughs> Beni nasıl dövebilir brom ya? Şimdi baba durun bir ne alalım? Şundan bir kurtul. Kıyafet iç giyimimiz böyle bir gömlek giysek tam böyle önü kapalı. Ah bak.
Telefon.
Direkt ceketi yok mu bunun ya?
Var.
Var. Kıyafetçi Zigor'a kıyafet alıyoruz.
Şimdi bak gözlükten noktayı gözlükten vuracağım. Şimdi gözlük buna
Clara.
<laughs> şöyle bir gözlük takayım.
Bir bakayım.
Tamam, gözlük böyle. Şimdi buna bir boyun aksesuarına papyon. Ayakkabıyı yapacağım.
Ortam bu ne yakışıklıktır ya.
Selamlar ortak. Bunun düz siyah yok mu lan bunun? Şunun var mı?
Nasıl ya?
Heh, iPhone kulaklığını da taksın. Tamam. Güzel bir saat var mı?
Arkadaşlar.
Evet.
Yanlış anlamayın ama abim sihirli annem Avni'ye benziyor.
<laughs>
Of, ne yaptım ben? Evet, çok güzel.
Igor.
Efendim Nick.
İyi misin?
İyiyim, ne oldu?
Ki böyle bir böyle Allah Allah.
Sensin o kardeşim.
Sen çok mu şık olmuşsun ya?
Sana denir sana, sensin o.
Sensin o kardeşim. <laughs> Dur. Baston yok ki. Bir şey dur. Bir ayakkabıya bir daha bir bakalım.
Nerede? <clears throat> Sesim gitti.
Şurada duruyor.
Nerede?
Şurada duruyor <laughs> değil ki.
Bara taş kırmaya gideceğim mi?
Gittim ben ama gelirim.
Converse giyeyim mi altına? Tam keko gibi olayım.
Lazım.
Allah Allah.
Ben artık Barra değil Berra'yım.
Ne?
Nasıl ya?
Tamam baba böyle işte ya.
Converse kill lan adam.
Abi. Abi.
Teşekkür ediyorum hanımefendi.
Bir şey soracağım Linus.
Converse ama zaten elit olma tarzı işte.
Apple'a mı geçtik?
Anlamıyorum şu an.
Yaşar yardımcı olur musun?
Abi olayım abi. Gel bakalım.
Adam MacBook'a döndü.
Adam MacBook'a döndü diyor.
Ne oldu oğlum bu?
Ha, ne olmuş oğlum?
Bir de şu peruk almak için mi gidebilir miyiz bu saç stiline?
Ay yok artık.
Nasıl ya?
Adam çıkarmış tek taşak. Yolcu çıkarmış üç taşak.
Sensin o kardeşim.
İyi misin abi? Gel gel, pardon bir tutamadım ya.
AirPods falan takıyor.
Gel araba şu tarafta.
Her şey çok kötü şu anda.
Selam ortak.